Arkadaşlar bugün size çok güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Bunlar tavuğun içinden çıkan filetolar, hemen şöyle alalım kenara. Hiçbir parçasını boşa hiç etmeyeceğiz. Tavuğumuz bu. Kişi başı ortalama yüz altmış gramdan hesaplayacağız. Burada altı yüz kırk gram tavuğumuz var. Ben bunu dört kişilik olarak hesapladım. Önce kabımızın içine üç yemek kaşığı yoğurt suyu koyuyoruz. Hadi şu da benden olsun, dört olsun. bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kekik. Kekiği çok fazla atmayalım, yanar. Bunun olmazsa olmazı e, salça. Şimdi salçayı niye kattığımızı da söyleyeceğim. Bir tatlı kaşığı salça. iki yemek kaşığı sıvı yağ. Aslında ben zeytinyağı koyuyorum. Ee, önerim de zeytinyağından yana. Eğer zeytinyağı yoksa elinizde normal sıvı yağ koyabilirsiniz. Burada iki diş de sarımsak var. İki diş de sarımsak atıyorum. Bundan sonraki e, baharat tercihi sizin tamamen. Salça bundan niye önemli? Salça tavukların yüzünü kapatır, dışını kapatır. Piştiği zaman içi sulu sulu kalır. Mutlak surette kullanmanız gerekiyor. Yani salça bir nevi koruma görevi görür. Yüzünü kaplar. Tamamen buharı sıcağı içinde kalır, suyunu dışına vermez. Pişirdiğiniz zaman sulu sulu güzel bir e, tavuk yemiş olursunuz. Baharatları iyice bir yedireceğiz. Bunu terbiyeledikten sonra dolapta isterseniz iki gün kullanabilirsiniz.
Arkadaşlar bu terbiyenin içerisinde en az bir saat bekletmeniz gerekiyor. Tabii ki ertesi güne kadar bekletirseniz daha güzel olur. En ufak bir sorun yaşamazsanız daha kaliteli bir yemeğiniz olur. Biz bunu şöyle bir ortalama bir iki saat bekleteceğiz. Ondan sonra diğer işleme geçeceğiz. Ee, gelişi güzel takacağız. Ee, uzun parçalar daha önce söylemiştim. Şöyle ikiye birleştirip takabilirsiniz. Şekilsiz olanları şöyle içinden geçirip şu şekilde takabilirsiniz. Birbirine benzesin diye. Şişlerimizi taktık. Ocağın başına geçiyoruz. Bir tavamızı ısıttık. Hemen tavamıza dizmeye başladık. Lokantaya, restoranta gitmenize gerek yok. Evde de bunu yapabilirsiniz. Tavaya koyduktan sonra bir daha buna dokunmayacağız. Dokunursak tam pişme olmadığından dolayı, kızarma olmadığından dolayı yapışır, dağılma yapar. Pişmesini bekleyeceğiz. Şimdi az önce anlattığım şeyi ben size göstereyim. Pişmiş olan dibine yapışma yapmaz. Hemen çeviriyoruz. Tavamızın boş olan yerlerine şöyle birer tane domates biberi yerleştirelim. Bunu da tabağın yanında sunmak için. Tavuklarımızı şöyle kenarlarında pişireceğiz. Birbirine yaslayacağız. Tavukları yakmadan hemen şöyle ne yapacağız? Bir de öbür taraflarını pişireceğiz. Dört tarafından da ısıyı vermiş olacağız. Mühür tava çok sıcak olduğu için tabii elimizi değemiyoruz. Dört tarafını da pişirdim. Yemeğimiz hazır. Sunuma geçiyoruz. Şöyle bir alalım, şişlerimizi gösterelim. Lokantadan, restorandan hiç farkı yok. Şöyle bir tane de biber koyalım. Bunun bir tanesi bir porsiyon arkadaşlar. Gramaj olarak hesapladığımızda. Yemeğimiz bu. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.